Hepinize merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün birazcık dağınığız, kusura bakmayın çünkü bugün cam balkonun tamamen silinmesi için uğraşıyorum. Geldiğinden beri, bu cam balkon takıldığından beri böyle çeşitli problemler yaşadık. O yüzden birkaç defa usta geldi. Üstüne böyle yağmur yağdı, toz tufan çıktı falan derken ben sürekli erteledim. Evin başka işlerini yaptım. Bunu da en son bıraktım. Bırakınca da artık bugüne dedim ki artık bitirmek istiyorum. Yalnız çok güzel ve çok hızlı bir şekilde bitirdim. Bunu neye borçluyum göstereceğim size. Şu benim eski cam bezim, farmasinin cam bezi. Bununla önce tozlarını aldım. Yani o kabasının pisliğini aldım. Ondan sonra da yeni açtığım cam beziyle, yani kabasının pisliğini aldıktan sonra bununla yaptım. Ve her seferinde de gidip öyle leğendeki suyla yapmadım. Her seferinde gidip çeşmede yıkadım arkadaşlar. Her camı sildiğimde. Gerçekten çok kolay oldu. Ya şu cam bezi gerçekten mucizevi bir şey. Hiç böyle farklı şeylere gerek kalmadı. Böyle sprey, atlet tarzı toz bezlerimiz vardır. Hepimizin evinde vardır. Onlarla falan da böyle bazı yerlerde müdahale ettim. Hani çok kirli olan yerlerde. Böylece halletmiş oldum. Şimdi size böyle yakından göstereyim şu cam bezlerinin ne kadar güzel temizlediğini. Sizler de edinin arkadaşlar. Evinizde en azından 2 tane bulunsun. Çok büyük kolaylık çünkü. Ben burada cam silerken Azra Beril de bebekleriyle oynuyor. Buraya ona havuz yaptık. O da böyle benimle birlikte oynuyor arkadaşlar. <laughs> Bebeklerini yıkadı. Şimdi burası böyle birazcık Evet anneciğim, bebeklerinin kıyafetlerini de yıkadı.
Kıyafetlerimi de yıkadım.
Burası böyle birazcık darmadağın durumda. Hiç bunun kusuruna bakmayın. Bir de en son burayı köpükleyeceğim iyice. Geçen akşam böyle yapmıştım. İyice köpürtmüştüm. İşte porçözle, porçöz değil de bizim farmasinin bir ürünü var. Paskir yağ çözücü. Onunla iyice kenarları, içleri ovaladım şuraları. Birçoğu gitti. Bugün bir kez daha yapacağım. Çünkü bu hafta buranın malzemeleri gelecek inşallah. Masamız bitmiş, bench'imiz bitmiş. Buraya böyle değişik bir masa yaptırıyorum. Hala doğalgazımız bağlanmadı. Yani şöyle binaya geldi ama artık evlere gelmesi için proje çizilmesi gerekiyor. Birazcık bir süreçten geçtik. Hala o yüzden <laughs> tüpüm burada arkadaşlar. Şimdi silmeye devam edeceğim. Bir yandan WC ile de mesela kenarda çıkmayan şeyleri falan bununla yaptım arkadaşlar. Farmasinin WC'si ile. Ve tertemiz de oldu. Bakın göstereyim. Bahsettiğim şekilde yaptım bütün camları arkadaşlar. Şöyle birazcık yansıma yapıyor ama böyle tertemiz de oldu. Valla büyük kolaylık gerçekten. Buranın her yerine böyle store yaptırdım arkadaşlar. Gittim sosyete pazarından en ucuz şekilde, en makul şekilde yaptırdım. Yani store'un ne kadar kalitelisi olabilir? Yani orta kalitede zaten balkona yeter. Çünkü direkt güneşe maruz kalıyor. O yüzden bence buraya yeterli. Manzaram da bu şekilde. Bakın size göstereyim. Şurası metro durağı. Şu iki evin arasında mavilik Görebiliyorsunuzdur, istasyon orası. Hemen yanında da alışveriş merkezleri yerleri var arkadaşlar. Bu arada bana kargo geldi galiba. Çünkü PTT'den kargo bekliyorum. Kargo arabası girdi içeri. Birazdan kapı çalar. Burası İstanbul Yolu metro durağı. Buraya çok yakın, öyle söyleyeyim. Hemen şurada bir A101'im var. Buradan görünmüyor ama şu evin yanında böyle yine iş hanları var. Orada da yine BİM var, işte kırtasiye var. Yani burası böyle çok hızlı gelişiyor. Şurası da arkadaşlar İstanbul Yolu. Bakın zaten tabelaları görebiliyorsunuzdur. Burası İstanbul Yolu. Bu tarafta çevre yolu var arkadaşlar. Biz tam arada kalıyoruz. Yani şu tarla gibi gördüğünüz yerler Atatürk Orman Çiftliği'nin alanları. Oralar ağaçlandırılmış. Bu sene tekrar ağaç dikilecek. 2 sene önce ağaçlandırılmış, tutmamış. Bakın bir kısmı tutmuş, bir kısmı tutmamış. Orası alabildiğine ağaç olacak inşallah. O zaman manzaramız çok daha güzel olacak. Bizim de peyzajımız şöyle şuradaki bina gibi olduğunda çok mutlu olacağım inşallah. Bizim peyzajda birazcık sıkıntı var. Yönetim kurulu toplanacak daha, bakalım. İşte böyle arkadaşlar. Şuraya da burayı aldığımız ev sahibi söylemişti. Biz mal sahibinden aldık, arsa sahibinden aldık burayı. Burayı verdim dedi. Burada benimdi dedi. Burayı belediyeye verdim, park yapılacak dedi. İskanı falan verilmiş yani. İnşallah park da olursa değmeyin keyfime, buradaki manzarama yani. Umarım söyledikleri gibi olur. Azra Hanım burada oynamaya devam ediyor. Bu arada yıkayacağım zaman şu alttaki bazayı çıkartıyorum arkadaşlar. Bakın böyle buraya sabit şekilde değil o. Bacaklı yaptırdım burayı. Yıkayacağım zaman hani sıkıntı olmasın diye. Evet, bu arada kapı çaldı. Tahmin ettiğim gibi benim kargom geldi. Bakar mısınız? Azra'nın oyuncaklar burada. <laughs> Ben kapımı açayım şimdi. Evet, tahmin ettiğim gibi kargom gelmiş arkadaşlar. Evin eksikleri bitmiyor. Yeni ev olunca böyle her gün bir şey alıyorum. Bakalım bunun içinden neler çıkacak. <laughs> Hangi siparişim bilmiyorum. Oturma odamı göstereyim sizlere bu arada. Süpürgem falan burada. Yarın misafirim var çünkü. Misafirlerim için hazırlık yapacağım. Buraya emaneten şu halıyı seriverdim. Bu benim yatak odamın parçasıydı ama yatak odamdaki parçaları değiştirince hoş olmadı zaten. Bunu da kayınvalideme götüreceğim giderken. Azra Beril buraları sürekli dağıtıyor. Evimiz çok toplu kalmıyor ama hali böyle. Buraya da bir ünite yaptırdım arkadaşlar. Buranın arkası kapanacak. Şunu göstereyim. Şurada bakın bir kiriş var. Burada da bir kiriş var. Bu kirişe, yani sadece şuraya televizyon sığması bir kere imkansızdı. O yüzden bu şekilde yapmak zorundaydık arkadaşlar. Kirimi pisimi görmeyin. Bugün temizlik yapıyorum. <laughs> Bunu özel yaptırdım bu üniteyi.
Ve arkayı böyle alçıpanla kapatacağız. Bulabilirsek bu duvar kağıdının aynı rengini bulacağız. Ama bulamazsak buraya böyle taş duvar şeklinde Koçtaşlar'da böyle metrekare usulü satılıyor. Öyle bir şey yapacağız ve buraya onu yerleştireceğiz bakalım. Sonraki planlar. Şu peteği çektiğimize göre daha buranın şeyleri de silinecek. Yani yavaş yavaş yapabiliyorum. Ne yapayım? Hepsine yetişemiyorum. Petek buradaydı mesela. Peteği buraya aldırdık. Sırf şu kanepeyi arkaya ittirebilmek için. Burası böyle küçük bir oda arkadaşlar. Benim buraya en fazla yapabileceğim şey buydu. 2 tane kanepe ve açılabilir şekilde olması gerekiyordu. Onun için çok fazla araştırma yaptım ve en uygun açılabilir işte 85 santim bunun derinliği. Böyle açılmayla beraber buraya böyle komple <laughs> yatak olabiliyor. Çünkü benim çok misafirim geliyor. O yüzden yatılı misafirim geliyor. O yüzden de açılabilir bir şey olması gerekiyordu. Bize yeter arkadaşlar. Ben hiç umursamıyorum. Yani küçük olmuş, büyük olmuş. Ne önemi var? 2 tane zaten kocaman balkon var. Yazları zaten balkonda geçiyor. Bir tanesi buradaki balkon, işte mutfakla ikisi aynı kapıya açılıyor. Aynı balkona açılıyor. Bir tanesi de yatak odası ve diğer dördüncü odadan açılıyor. Orası da kocaman büyük. Oraya da bir bahçe takımı falan almayı düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Bana yeter. Bence çok bile yani hani Allah'a şükürler olsun. Kışı da burada geçiriveririz. Ne olacak yani? O yüzden buraya sadece 2 tane kanepe. Oh, mis gibi oldu. Şuraya diyorum ki bir tane şöyle lambader alayım. Hani havasını değiştirsin. Tam şuraya da şöyle üçlü bir zigon. Hani gerekli oluyor yine zigon arkadaşlar. En basitinden üçlü de bir zigon alayım süpürgeyi koyduğum yere. Tamam. Buranın işi tamam. Başka bir şeye gerek yok. Avize alınacak buraya. Avizelerim eksik işte. Mesela burada antredeki avizelerim de eksik. Yani zamanla hepsini tek tek toparlıyorum. Başka türlü olmuyor. Hani yavaş yavaş, hemen öyle ha deyince bugün onu alayım, şunu alayım, bunu alayım olmuyor. Paranızı da toparlamaya çalışıyorsunuz. Ev hali, buraya da borç vererek, borç alarak girdik. Dolayısıyla yavaş yavaş hepsini halledeceğiz Allah nasip ederse. Şimdi arkadaşlar şöyle gidelim. Cam balkonumun son camını bitireyim Allah <laughs> nasip ederse. Şöyle sizinle beraber nasıl sildiğini göstereceğim cam bezinin. Onu bir göstereyim size arkadaşlar. Böyle uca kadar ittiriyorum. Uçta şöyle buradan açılıyor ya bu. Şimdi tek elle açamadım da. Açıldığı için önce burayı bitiriyorum. Ondan sonra da açıp şu yüzeyini bitiriyorum. Merdiven aldım. Merdivensiz ulaşamıyorum. Benim boyum 1.60. Zaten merdivensiz <laughs> olacak bir iş değil. Hadi şimdi beraberce silelim. Şimdi arkadaşlar şu eski bezim, tamam mı? Yıkadım yine. Çeşmede yıkıyorum her defasında. Önce eski bezimle bütün kaba pisliğini alıyorum böyle.
Başka hiçbir şeyle müdahale etmiyorsunuz. Bakın bunu suyla yıkadım sadece. Öyle deterjanla, fısfısla falan uğraşmayın hiç. Bunlar gerçekten çok büyük kolaylık oluyor. Onu söyleyeyim. İçini dışını bununla önce siliyorum. Bakın bu eski bezle bile önce sildiğimde bayağı parlıyor. Yani ikinci beze gerek kalmıyor gibi bir şey. Şunu biraz geri çekeyim. Heh. İkinci bezi de tamamen hani temizlemek için, paklamak için kullanıyorum. Öyle söyleyeyim size. Şöyle. İlk bezimle bütün pisini, kirini aldım şimdi. Sıra artık ikinci bezimde. Bakın bu daha yeni açıldı. Tertemiz, hiçbir sıkıntısı yok bunun. Yine sadece suyla yıkadım ve nemli, sadece nemli bıraktım arkadaşlar. Çok iyi sıkıyoruz. Çok iyi sıktığınız zaman hiçbir şekilde iz bırakmıyor. Zaten böyle sildikçe görüyorsunuz hani o iz bırakmama şeklini böyle kuruyor. Kendiliğinden bütün cam tertemiz oluyor. Valla büyük kolaylık. Bundan sonra bütün hepsini böyle silerim ben. Allah. Şimdi
Şimdi
arkasını da yine bununla sileyim. Bakın tertemiz oldu. Oh çok şükür. Son camı da hallettim. Şükür bitti. <laughs> Gözümde büyüyüp duruyordu bu iş, biliyor musunuz? Geçen bir de böyle Ankara'da toz tufan çıktı.
Şimdi
Asıl aslında Polatlı'da çıktı.
önce seni bacaklarını indirelim.
Annemler bizim Polatlı'da, kız kardeşim de Polatlı'da. Ve çok korktum. Beyzalar şu anda Ordu'da, eşinin memleketinde, fındık zamanı. Karadeniz'de olan arkadaşlarım bilir. Ama annemler Polatlı'daydı. Hemen annemi aradım. Anne dedim, bizde zarar ziyan sıkıntı var mı? Ondan sonra o da dedi ki kızım teras çok fena durumda. Terasın kenarlarına babam şey yapmıştı. Böyle ne diyeyim size, korkuluk gibi bir şey yapmıştı işte. Diğer terasla bağlantıyı kesmek için ahşaptan bir şeyler yapmıştı. Onları hep kavlattı diyor, söktü diyor, uçurdu diyor annem. Oranın bir daha diyor şeye ihtiyacı var, bir bakıma ihtiyacı var dedi. Vallahi çok üzüldüm biliyor musunuz? Yazık günah onca emeği. Allah'ım afetlerden, felaketlerden hepimizi korusun inşallah, ümmeti Müslümanı. İşte böyle arkadaşlar.
Şimdi yiyebilirim.
Şükürler olsun.
Önce üstümüzü giyeceğiz.
<laughs> Bugünkü cam seansımı da bitirdim. Şimdi yakından göstereceğim size. Biz Türk milleti aynayı silince cam gibi oldu deriz. Camı silince de ayna gibi <laughs> oldu deriz. Evet, ayna gibi oldu. Kendimi görebiliyorum şu an. Böyle dağılmış da vaziyetteyim ama temizlik yaptık artık, o kadarcık da olsun. Bakın arkadaşlar, cam bezi. Hiçbir şeyle müdahale etmedim. Sadece böyle Silip bırakıyorsunuz ve sonuç mükemmel. Aynalarda falan da çok işe yarıyor. Vallahi hepinize tavsiye ederim. Şu cam bezi elimiz ayağımız olur. Mesela şurada Azra Beril'in bir sürü <laughs> ayak izi ne ya? Camda böyle el izleri var. Bir dakika şöyle kameradan göstererek sizlere hani nasıl bir etki verdiğini göstermek istiyorum. Şurada var ama kameradan görünüyor mu? Bakayım. Görebiliyor musunuz? Ben şu anda şeyden görebiliyorum. Bakın şurada. Görüyor musunuz? Sileyim burayı arkadaşlar. İçeriden de var şu anda. İçeriden de şu kısım. Şunlar içeriden. Bakın. Hiç iz bırakmıyor. Böyle anında siliyorsunuz, bırakıyorsunuz. Benim için bu çok önemli. Çünkü burası cam ve açarken <laughs> Azra Beril buraya elini sürmüyor. Yani normalde şuradan açıp kapatalım kızım diyorum ama bazen unutuyor. Ben söyledim ona. Kızım batırmayalım <laughs> burayı diye. Bakın şurada mesela bir leke var. Şöyle göstereyim size. Ama çocuk işte bazen unutuyor. Eliyle ittiriveriyor. Öyle olunca da bu camlar batıyor. Artık ona da yapacak hiçbir şey yok. Dışarıdan da izler var. Onları da halledeyim. Oh, burayı da bitirmiş oldum böylece. Video çekeceğim diye. Ne güzel oldu. Bakın şuraya da yine Azra Hanım burada havuz yaptığı için onu damlatmış, göndermiş. Ben görüyorum da siz göremeyebilirsiniz. Kameradan yansıması gerekiyor çünkü. Burayı da sileyim. Oh be. Vallahi üzerimden bir yük kalktı arkadaşlar. <laughs> Şu camları bir sileyim, şu camları bir sileyim diye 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 sonunda bitirdim çok şükür. Şimdi böyle şunu elime alıp halay çekesim var yani. <laughs> Şimdi size bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Şu elimde böyle bir tereyağı bıçağı. Bunu böyle yaptım. Çünkü aralara girmiyor. Sizlere de fikir olsun. Şöyle aralardaki o beni rahatsız eder çünkü böyle baktıkça aralardaki o tozları da bununla aldım. Böyle yaptım. Bunları da böyle yaptım. Böyle bıçakla işimi hallediverdim. Cam silme işlemimi bitirdim şükür. Şuradaki camları da sildim. Şimdi hemen tezgahın üzerini toplayacağım. Şu masanın üstünü toplayacağım. Balkonu yıkayacağım böyle köpürte köpürte. Ama öncesinde şu kargoyu bir açmak istiyorum. Meraklandım çünkü. Şöyle bıçakla hemen bantını açtım. Ay evet, tamam. Beklediğim şeyler gelmiş. En çok istediğim şeylerden biriydi bu da. Böyle yine kendime Böyle şeffaf kaplar aldım arkadaşlar. Bu şekilde böyle boyut boyut. Yine kiler dolabım için aldım. Yani gittikçe fazlalaşıyor çünkü oradaki malzeme. Ben böyle ıvır zıvırı çok fazla <laughs> olan bir kadınım. O yüzden böyle derli toplu olsun, düzenli olsun istiyorum hepsi. Bundan böyle 3 set aldım arkadaşlar. Şunu da göstereyim. Bunu önce bıçakla açmam lazım. Bu da kahvaltılığım galiba. Evet. Bunu da hatırladım. Şöyle şuradan bir bıçak alayım. Biraz tek elle zorlandım ama. Şöyle hepsini açayım. Ondan sonra göstereyim bence. Çünkü tek elle tripod da yok şimdi burada. Birazcık zorlandım. Neyse. Ay çok tatlı. Bakar mısınız? Kalpli. Şu diğerini de açayım. Bu neymiş? Bir de burada bir şey daha var. Bunlar da kase galiba arkadaşlar. Hepsini bir açayım. Tek elle açamayacağım şimdi. Aldığım ürünler bunlar arkadaşlar. Buraya böyle dizi verdim. Şunları kiler dolabım için aldım. Dediğim gibi orada daha boş bir sürü yer var. Böyle düzenli tertipli olsun istiyorum. Kalan makarnayı, işte pasta malzemelerini, her şeyi koyabiliyorsunuz. Bunlar böyle kalın plastiklerden arkadaşlar. Mika gibi bir şey. Biraz daha kaliteli hani diğerlerine göre, o sosyete pazarlarından aldığıma göre. Şu böyle kuru yemişlik, kahvaltılık artık ne derseniz böyle bir ahşap. Bunları da böyle düz sunum tabağı şeklinde aldım arkadaşlar. Servis tabağı. Şu da kızım mutlu olsun diye aldığım bir matara, su matarası. Böyle bunlardan 3 set aldım. Bakalım bunları da artık bir yıkayayım, kurulayım, yerleştireyim. Ama bugün kendime artık bir kahve molası vermek istiyorum. Ondan sonra da kalan işlerimi bitireceğim. Akşam yemeği faslına geçeceğiz. Eşim de gelir 5.30 gibi çünkü geliyor o da. Her gün 5.30-6 gibi evde oluyor. Seni ıslattım.
Seni ıslattım. Eyvah. Sildiğim camları batırdım. Dur kız, yüzüme sıçrıyor.
Ben de senin yüzüne yapacağım. Al sana sana. Gelsene.
Dur. Tamam, hadi suyu kapatıp geliyorum ben şimdi. Şimdi tekrar deterjan yapacağız.
Uh-oh. Yanlışlıkla burayı durdurdum.
Ben durdurdum onu. Bugün bütün günüm balkonda geçti. Camlarını sildim, cam balkonları hallettim. Bu balkona bakan balkon kapılarını hallettim. Ama en son balkonun zeminini yıkamayı bıraktım. Ve hortumla yıkayınca da <laughs> buralara sıçradı arkadaşlar. Şöyle elimdeymişken dedim şu kenarlarını da yıkayayım. Şimdi buranın sularını alacağım. Ondan sonra cam bezimle tekrar böyle <laughs> elden geçireceğim. Artık kendime iki iş yaptım ama ne yapalım, olsun. Tertemiz oldu. En azından içime sindi. Bugünlük de bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine başka güzel bir videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.